Muhiddin Arabi Hazretleri buyuruyor. Mütevazi ol, kasılma. Allah yanında mevki takva iledir. Yarın mahşerde bütün nesepler iptal edilecek. Yalnız Allah ile olan nesep kalacak. O da takvadır. Kim olursa olsun isyan ile emrederse itaat edilmez. Sana söz söyleyene kulak ver, isterse çirkin olsun. Çünkü o kendine kıymet vermiştir. Bu suretle onun da gönlünü almış olursun. Hediyeyi ret etme, tahkir de etme. Her şeyi güzel yapmaya çalış. Dedikoduyu bırak. Lüzumsuz şeyleri de çok sorma. Bil ki her hareket ve sükûn ve her giriş ve çıkışta şeriatın hükmü vardır. Bunları öğren. Mallarını israfa harcama. Güçlük, matlık ve nefret gösterme. Daima kolaylık, sevgi göster. Bilmeyenlere öğret. Gizli ve aşikar yüz kızartıcı şeyleri bırak. Allah'tan utan. Kötü yolda başına bir musibet gelmeden yaşıyorsan mağrur olma. Çok şiddetli bir azaba gidiyorsan gözünü aç. Allah'ın mekrinden hazer et. Rahmetinden ümidini kesme. Havf ile rica beynini, yani korku ve ümit arasını daima muhafaza eyle. Aklı gideren şeylere hiç yanaşma. Tabii konuş. Kendimi beğendireceğim diye sözde sanat gösterme. Selam olsun Allah'ın evliyasına, selam olsun Muhiddin Arabi Hazretlerine.